Aman, bu sabah erken uyandım, işe gitmeyeceğim. Annem başımın etini yiyecek, hastayım diyeceğim. Televizyonu açacağım ama radyo dinleyeceğim. Bütün gün mızmızlanacağım, ver yansın edeceğim. Niye biliyor musun? Çok derdim var çok, çok derdim var çok. Çok derdim var çok, çok derdim var çok. Çok derdim var çok, çok derdim var çok. Çok derdim var çok, çok derdim var çok, çok. Çok derdim var çok, çok derdim var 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 çok, çok. Ay ne çok derdim var anam, ne çok. Bacım çok derdim var çok. Çok derdim var çok, çok derdim var çok. Çok derdim var çok, çok derdim var çok, çok.
Günaydın. Oo! Günaydın. Günaydın. Hoş geldiniz. Aman. Çok derdimiz var, çok. Ay ne çok derdim var. Woo! Allah! Woo!
Hoş geldiniz. Allah başka dert vermesin. Dertlerimiz benim şarkımdaki sözler gibi olsun. Böyle dert olsun. Allah başka dert keder yaşatmasın. Tekrar hoş geldiniz. Evet, Lezita. Yepyeni bir lezzet. Hayatın lezzeti Gülhancığım. Evet, seni dinliyoruz hayatım.
Evet Seda Hanım, ilk defa sizin programınızda hanımları çok özel, çok pratik bir ürünle tanıştıracağım bugün.
Ay evet.
Artık e, evet artık bugün ne pişirsem derdinden kurtarıyoruz hanımları.
Tam iftar sofralarında bak pratik.
kırk yıllık tecrübesiyle Abalıoğlu tarafından üretilen Lezita son derece hijyenik koşullarda, son derece sağlıklı, dört dakikada pişirip sofraya getirebileceğiniz ürünler e, sunuyor hanımlara.
Kız hazır hemen bunlar. Ne yapacaklar?
Ne yapacaklar?
Böyle aldılar eve götürdüler.
Efendim misket köfte, kadın budu köfte, Adana köfte, kasap köfte, İnegöl köfte dilediklerini alıyorlar. dört dakikada ısıtıp mikrodalgada ya normal fırında hemen sofraya getirip sunabiliyorlar.
Ay bak gördünüz mü bunu? Bak bak bak.
Dönerleri var aynı şekilde. Evde bir e, pilav üstü döner keyfi yaşayabilirsiniz.
Bak Gürsel çek bunu bak. Hı.
İsterseniz piliç döner, isterseniz et döner.
Bak.
Efendim köftelerin içinde kullanılan malzeme tam annemizin hazırladığı lezzette.
Vallahi.
İçinde taze doğranmış maydanozlar, taze kıyılmış soğanlar, en seçkin baharatlar kullanılarak hazırlanıyor. Ve biz de diyoruz ki iftar sofralarınız için artık ne pişirsem telaşına girmeyin. dört dakikada hazırlayıp Lezita ürünleriyle tanışın, sofralarınıza taşıyın.
Bak şimdi buraya geliyorsunuz. Buradan sonra Esra'ya gidiyorsunuz. Esra Erol'a gidiyorsunuz.
Ya,
Ondan sonra eve iftar sofrası hazırlamaya geç kalıyorsunuz ya. Hemen bunları alıyorsunuz. Bir ısıtıyorsunuz sofraya.
batır çatalı.
Diyorsunuz ki bak kocacığım senin için neler hazırladım diyorsunuz.
Evet.
Sayemde böyle yırtıyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Lezita, teşekkürler Gülhancığım.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili konuklarım, ekran başındaki değerli izleyicilerim, bomba gibi bir program. Bugün tamam eğleniyoruz.